Selamünaleyküm. Aa, yine mi sen abi?
Aleykümselam. Ya ulan bilseydim senin el kaldırdığını belediyeden ruhsatı iptal ederdim be kardeşim be.
Hasbinallah.
Bu sefer nereye gidiyorsun?
Nasıl?
Hangi tıkalı yolu seçeyim senin için? Söyle abi.
Abi ne tıkanıyoruz? Ben taksiye bindim gene. Sana denk geldik.
Abi taksi tamam, sen tarif et, ben oradan gideyim abi. Sen sağdan tamam abi.
Sağdan devam edelim abi. Lütfen gereksiz de konuşmayalım ya.
Meraklı değilim seninle sohbet etmeye. Yolu tarif et. Başka bir şey istemiyorum senden.
Düz abi. Siz burada mı çalışıyorsunuz devamlı?
Muhabbet etmeye gerek yok abi. Yolumuza bakalım.
Yok, evimi taşıyacağım buradan da o yüzden yani.
Bu ticari taksi kardeşim. 7/24 nerede göreceğim belli olmaz bu arada.
Her elimi kaldırdığımda sen geleceksen o işimiz var.
El kaldırdığında geliyoruz Allah'tan.
Sinyal ne vermiyorsun abi?
Yol mecbur sağa dönüyor hemşerim. Salak mıyız sinyal vereceğiz? Sen hayatında ilk defa taksiye biniyorsun galiba.
Ha şimdi takacak, ha taktı, ha takacak diye bekliyorum. Sen bu emniyet kemerini niye takmıyorsun abi? Masken yok.
Ticari araçlarda emniyet kemeri muaftır.
Her şeyden de bilgin var maşallah ya.
Var tabii ki kardeşim. Bu arabaya senin gibi çok binmiş günde 260 kişi biniyor.
Bizim sayemizde evinize ekmek götürüyorsunuz abi.
<laughs>
Bak fiş istiyorum, fiş bile veremiyorsun.
Market mi burası? Ne fişi?
Market değil.
Taksimetreyi açtığıma dua etsin.
Niye tenha tenha yerlerden gidiyoruz biz?
Hava kararsın, sen tenayı biraz daha uzun görürsün.
Sağdan abi.
Tamam abi. Buradan nereye gideceğiz abi, düz mü? Sağa girdik.
Mecidiyeköy, Gülbağ'ına gideceğiz.
Tamam abi, oraya da gideriz. Parasıyla değil mi? İstediğin yere götürürüm. Sen parayı tosla yeter ki.
Abi ben insan ayıp olur mu size ya?
Parasını öde, ondan sonra inebilirsin tabii ki.
Tamam fark etmez, ben sana fazla fazla vereyim ya.
Fazla verme, hakkını ver. İnecek misin hemşerim?
Şu ileride müsait bir ineyim abi ya.
Burası daha müsait, in abi.
Trafik değil olmaz şimdi burada. Kapısı çarpar arabanın.
Çarpmaz, bir şey olmaz. İn abi.